4 Ocak 2023 Çarşamba, Şanlıurfa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Yıldızlı Bülten WhatsApp hattı tekrar hizmete açılmıştır. Yoğun istek üzerine WhatsApp hattımızı tekrar aktif ettik. WhatsApp hattımıza katılmak isteyenler, günlük YouTube kanalımıza yayımlanan yorumları, yazılı ve şablon şeklinde WhatsApp üzerinden alacaklardır. Bu hizmetimiz, sadece katılımcılara özel olacaktır. Yorumlarımız, yine her zamanki gibi YouTube kanalımızda ücretsiz yayımlanmaya devam edecektir. Video izlemeye zamanı olmayanlar ve vakit kaybetmek istemeyenler, yorumlarımızı yazılı olarak WhatsApp'tan alabilirler. Ayrıca, WhatsApp hattımıza katılım sağlayanlar, yarış günü gelecek son dakika bilgilerinden de haberdar olacaklardır. Bu bilgiler, bazen çok faydalı olabiliyor. WhatsApp numaramız, 0542 832 1 444 olup, dileyenler detaylı bilgi almak için iletişime geçebilirler. WhatsApp hattımızın ücretli olduğunu belirtelim. YouTube kanalımız, aynı tahminleri ücretsiz olarak yayımlamaya devam edecektir. Yorumları sesli olarak dinlemek isteyenler, kanalımızda bizi takip etmeye devam edebilirler. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Şanlıurfa programında 9 koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Her koşunun başında, yarışın şartlarına göre geçmiş istatistik verilerini ve takı değişikliklerini sizlerle paylaşacağız. Ayrıca bize destek olmak isteyenler, katıl butonu ile dilediği paketi seçerek kanalımıza katkıda bulunabilirler. Emeğe saygı duyarak desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. 1. Koşu. 4 yaşlı Arapların maiden yarışı, 1700 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği muhtemelen 9 numaralı Efulim alacaktır. Bu tip kaçak atlara iyi binen Hasan Altundağ idaresinde, yine son metrelere kadar önde gelip kazanabilir. Mesafe uzadığı için, güvenmek riskli olacaktır. Yine de 9 numaralı Efulim, bizim favorimizdir.
Daha önce sulu pistte koşup başarılı olamayan, ancak kuru pistte çok koşması beklenen birçok isim var. 7 numaralı Sert Yıldız bunlardan biridir. Artan form durumu ve Ferit Yardımcı idaresinde, tam kapasite koşarsa bu grubu geride bırakabilir. Bizce Efulim'in en ciddi ve tek rakibi konumundadır. Programın zorluğundan dolayı, ilk koşuyu 2 at ile geçmeye çalışacağız. 9 ve 7 sıralaması ile bu koşuyu geçelim. İkinci koşu. 3 yaşlı İngilizlerin, handikap 13 yarışı, 1300 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli hiçbir isim yoktur. Yarış günü taktiksel olarak farklı hamleler yapacak isimler de olabilir. Bu 5 atın genel olarak yarış içi gidişatlarına baktığımızda, 2 numaralı Kırdemir Kırım ve 3 numaralı Güzel Gümüşkan'ın daha süratli olduğunu gördük. Muhtemelen bu ikiliden biri tempoyu belirleyebilir. Ancak çok süratli tempoda kaçacağını düşünmüyoruz. 2 numaralı Kırdemir Kırım, son yarışında kapasitesini ispatladı. Neredeyse el değmeden yarışı kazanmasını bildi. Bugün de artan form durumu ile, aprantisinin becerisine bağlı olarak kazanma şansı yüksektir. İlk sıradan yazalım. 3 numaralı Güzel Gümüşkan, liderliği alma ihtimali olan bir isim. Necmi Altın idaresinde, eğer liderliği alarak yarışırsa, bu rakiplere yakalanmadan bitirebilir. Mutlaka kuponlarda olması gerekir. Son olarak, 5 numaralı Queen of Maria'yı yazalım. Tecrübeli ve kaliteli safkan, bu rakipler arasında çok gerilerde beklemezse, kazanma şansı olan bir isim. Başarılı bincisi idaresinde yarışacağı için, Azatlı bu koşuda ihmal etmeyelim. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 2, 3, 5 şeklindedir. Üçüncü koşu. 4 yaşlı Arapların, Maiden yarışı, 1700 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 2 numaralı Mehmet abi alacaktır. Çok süratli bir isim değildir. Belki ekürilerden 10 numaralı Mavi'nin yegeni onu yakın takip edebilir, hatta liderliği isteyebilir. Yine de süratli bir tempo beklemediğimizi belirtelim. 1 numaralı For You Poyraz, sürekli üzerine koyarak ilerliyor. Artan form durumu ile, her an yarış kazanacak kıvama ulaştı. Bugün uygun rakipler yanında çok iddialı olacaktır. 3 numaralı Okan Ağa, Elazığ'da başarılı yarışları olan bir isimdi. Beklentilerin yüksek olduğu bu safkan, ara sonrası dinçlikte çok ters koşabilir. İhmal etmeyelim. 5 numaralı Pekbaran, 8 numaralı Yeğen ve 6 numaralı Sarraf Hatı, bu koşuda yazılması gereken diğer isimlerdir.
Bir de startta kalmazsa diye, 7 numaralı Ufuk Bey'i kuponlara işaretleyelim. Safkan'ın çok iyi form durumu var. Bu tip gruplarda kazanması uzun sürmeyecektir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 1, 3, 5, 8, 6, 7 şeklindedir. Dördüncü koşu. 5 ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı 3 yarışı, 1400 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın, başlangıç ayağı olacaktır. Yarışta süratli bir tempo bekliyoruz. 4 numaralı Hızlıysan Yakala ve 7 numaralı Oğlum Kayra, liderliği alabilecek süratli isimlerdir. Rakiplerinin çoğunun da ön grup atı olduğunu ve önlere baskı yapacağını söyleyebiliriz. Bu koşuda iyi koşup kazanamayan birkaç isim var. Bu atlar, yazsan olmaz yazmasan olmaz türden isimlerdir. Mecburen kuponlara ekleyeceğiz. Bunların haricindeki iyi koşabilecek isimler, 4 numaralı Hedbe, 6 numaralı Mastican, 7 numaralı Oğlum Kayra ve 2 numaralı Cibekoğlu'dur. Önceliği bu 4 isme verip, daha sonra kazanma karakteri düşük olan atları yazalım. 1 numaralı Bilirkişi, 11 numaralı Hedefi Gör ve 12 numaralı Koray ile, bu koşuyu muhtemelen geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 4, 6, 7, 2, 1, 11, 12 şeklindedir. 5. koşu. 4 yaşlı dişi Arap atlarının, şartlı 3 yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği, 9 numaralı Son Sevgi alabilir. Hafif süratli isimlerden bir diğeri de, 4 numaralı Altın Yüzük'tür. Mesafeden dolayı bu iki attan iyi çıkan liderliği alabilir. Çok aşırı bir sürat beklemiyoruz. 3 numaralı Simanur, bu aralar çıkış yarışı yapacak. Dikkat edip takip listenize mutlaka alın. 9 numaralı Son Sevgi ve 4 numaralı Altın Yüzük, kısa mesafede çok süratli olmayan tempoda, mutlaka sonlara kadar ayakta kalabilirler. Kuponlarda bulundurmakta fayda vardır. 6 numaralı Bakımlı ve 12 numaralı Zerhat, sonlarda çok sert gelen isimlerdir. Yarışı sürate bindirecek başka isimler çıkarsa, bu atlar sonlarda grubu toplar. 7 numaralı Balağan, 11 numaralı Zelena ve 10 numaralı Şeyma ise, form durumlarına istinaden sigorta amaçlı yazacağımız isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 9, 4, 6, 12, 7, 11, 10 şeklindedir.
6. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, şartlı 4 yarışı, 2100 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda, Yamak 2 sınıfındaki aprantiler at bineceklerdir. 10 numaralı Rising Man, 5 numaralı Asabi ve 1 numaralı Aslan Adam, bu mesafede liderliği alabilecek hafif süratli isimlerdir. Mesafeden dolayı çok süratli bir tempo beklemiyoruz. İyi çıkan tempoyu belirleyecek ve diğerleri de buna razı olacaklardır. Bu koşuda gruptan farklı bir isim var. 3 numaralı Dar Sokak, son yarışını zorlanmadan çok rahat kazandı ve bu şartlarda iyi bir derece elde etti. Alt grubu geride bıraktı ancak 63 kiloydu ve yarışın her yerinde çok kolaydı. Aynı yarışını tekrarlaması durumunda, bu grubu da kolaylıkla geçeceğini düşünüyoruz. Koşunun Yamak 2 sınıfı aprantilere mahsus olması, bu safkanın işine yarayacaktır. Çünkü Dar Sokak, son yarışında kendisine binen Mehmet Parlak idaresinde yarışacak. Gruptaki binici uyumu en iyi olan isim 3 numaralı Dar Sokak'tır. Bizce 3 numaralı Dar Sokak, bu yarışı da kazanacaktır. Günün bankosu olarak yazılabilir. 7. Koşu. 4 ve yukarı yaşlı Arapların, şartlı 2 yarışı, 2000 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği, 8 numaralı 4 Nalbey'i alacaktır. Süratli bir rakibi yok. Yani rahatlıkla temposunu kurup, çıktığı gibi bitirebilir. 8 numaralı 4 Nalbey'i için şu bilgiyi de paylaşmak isteriz. Bu at, 2021 ve 2022 yıllarının Ocak ayındaki yarışlarını kazanmıştır. Yani şartlar sıfırlandığında ilk yarışını kazanıyor. Özellikle 2022'deki ilk 3 yarışını üst üste kazandı. Bugün de lehine şartları yakalamışken, bizce kazanacaktır. 7'de 3 yaptığı binicisi Ferit Yardımcı idaresindeki 8 numaralı 4 Nalbey'i, günün ikinci bankosu olarak yazılabilir. 8. Koşu. 4 yaşlı Arapların, Maiden yarışı, 1700 metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği 4 numaralı Anadolu Gücü alacaktır. 10 numaralı Düldül Kızı, iyi çıkarsa liderliği alabiliyor. Ancak bazen startı ağır aldığı için, önü kapanıyor ve liderliği alamıyor. Bizce iyi başlasa da yarış süratli tempoda geçmeyecektir. 4 numaralı Anadolu Gücü, iç kulvar avantajı ile mutlaka önde rahat kalacak. Düldül Kızı da gerilerde kalırsa, çıktığı gibi bitirme ihtimali mevcuttur. Net favorimizdir. Rakiplerinin çoğu yarışı önlere yakın takip eden isimlerdir. Anadolu Gücü bitiremezse, devreye girebilecek isimler şunlardır.
9 numaralı Mirhat Can, 1 numaralı Deli Engin, 7 numaralı Cemalettin Bey ve 2 numaralı Aktanış, sağlam kuponlara yazılması gereken isimlerdir. Bütçelere göre değerlendiriniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 4, 9, 1, 7, 2 şeklindedir. 9. koşu. 4 ve yukarı yaşlı İngilizlerin, handikap 14 yarışı, 1200 metre kum pistte koşulacaktır. Kısa mesafeli bu koşuda, birden fazla süratli isim var. Bunlar arasında en süratli olanları, 3 numaralı Pamukkale ve 6 numaralı Racing Bull'dur. Bu atları mutlaka liderliği isteyeceklerini söyleyebiliriz. 13 numaralı Queen of Flowers, 2 numaralı Act of God ve 1 numaralı Green Price ise, hafif süratli atlar olup, rakiplerini yakın takip edeceklerdir. Kısa mesafede çok süratli bir başlangıç izleyebiliriz. Biz bu koşuda riske girmeden sizlere 6 isim önereceğiz. Yarış ne kadar süratli olursa olsun, geriden gelebilecek çok etkili bir sprinterin olmadığı bu koşuda, ön grup atlarını mutlaka değerlendirelim. 5 numaralı Prenses Hira, 6 numaralı Racing Bull, 13 numaralı Queen of Flowers, 11 numaralı Secret Moment, 4 numaralı Pamukkale ve 9 numaralı Karapus, bu şartlarda iyi koşmasını beklediğimiz isimlerdir. Ayırımsız yazılmasını öneriri, Z. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız 5, 6, 13, 11, 4, 9 şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.